Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün yanımda Ömer var. Discord sunucumuzun modu olan Melike'nin arkadaşı. Yine videoyu başlatmayı unuttum bu arada. Geç başladık ama olsun. Hoş geldin Ömer.
Hoş buldum. İyi yayınlar.
Kendisi solo'da Benedetta oynuyor şu an. O yengeci yengeç diyorum, Akdeniz'e vereceğiz abi. Yapacak bir şeyimiz yok orada. Dediğim gibi videoyu biraz geç başlattığım için düştüm biraz.
Hadi daha hızlı yapalım.
Ayarlarına bakmaya falan girdim videonun tekrardan. Sorun yok. Granger kaldıysa bu oyunu taşırım diye düşünüyorum. Aşağıda Rabi ile Kaja güzel bir takaslalar.
İçeri.
Kaja güzel hasar çıkartmış Rabi'ye. Yalnız onu 4 olmadan kesmesi lazım bizim Kaja'nın. Yoksa biraz sıkıntıya düşebilir. Turtle lane aşağıda olduğu için direkt Turtle'a devam edeceğim.
Sadece kendimize
Çarpım hazırda duruyor. 14 saniye sonra da çıkacak o Turtle. Buradan yeşilimi almış birisi. 4 olamadım. Neyse şurada hemen bekleyeyim.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Toplan atacağım ve Turtle çıkar çıkmaz Turtle'a gireceğim abi. Hiç oraya oynamanın bir mantığı yoktu aslında yani sen o canla ölürsün ki ona. Ne yaptın canım benim ya, bak beni de öldürecek. Ben buraya devam etmeyi düşünüyorum. Bu adam 4 değil. Hani amaç neydi? Rabi falan da var orada. Aynen. Ya orada şeyin satması kötü oldu. Kaja'nın. Kaja ne yapıyorsun diyelim. Çok açıldı burada. Şuraya kadar gitti. Gereksizdi.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
4 değildim. Bufflarım düştü ve Turtle'ı vereceğiz yüksek bir ihtimal. Çarpı var çünkü orada. Gerçi Ömer orayı güzel ultiledi ama.
Franco'nun ultisi geldi.
Güzel. 2'de 2 çıkarttım hemen oradan. Rabi geldi arkada burada. Oynayın abi ona. Onu da keseriz.
Hadi daha hızlı yapalım.
Yalnız adam çok iyi oynamadı mı? Keseriz dedik de veriyorduk kill'i az daha ona. Bloom'u oynamayı düşünüyor herhalde.
Bunun sol çalıda.
Gördüm onu kanka. <clears throat> Görüşü alayım.
W'si yok.
İçeriye göz atmak ister misin?
Hemen buradan onlar o Blue'yu dızlamadan benim almam gerekiyor. Turtle'a 75 saniye çarpımı rahat bir şekilde kullanabilirim şu an. Turtle'da vermeseydik bu arada iyiydi.
Savaşı.
2 kill orada almam bir nebze de olsa toplamama neden oldu.
Başkası için.
Sorun yok. Ayakkabım şu an için defans potu çıktım.
Leşin için
Otomatik build'de. Orada Lancelot çünkü çok kill aldı. Lancelot'a karşı birazcık defansımın olması lazım. Late game'de de onu bekleme süresi ayakkabısına tekrardan çeviririm bu arada.
İçeriye göz atmak
O Rabi'ye direkt girebilirler.
Lancelot'un ultisi yok.
Güzel. Sorun yok abi.
Hepsi burada, hepsi burada.
30 saniye aslında hemen çarpımı atayım.
Kaçmayın. Bana bile getirme.
İnfaz yedi.
<laughs> İnfaz gerçekten ya. İnfaz olsun alev atışı gereksiz spellere bence yani.
Sadece
Oyunculuğu öldürüyor tamamen. Ama neden kullanılmasın? Bu beni burada yakalar mı? Yakalayamadı. Orada çalıdan falan girebilir. Aşağıya dikkatli olmamız lazım. Top lane'i verdik. İki turdur aşağıda çıkıyor. Turtle mecbur ben de orada aşağıda oynamak zorunda kalıyorum. Morabi beni çekmemeli. 8 saniyesi var ultimin, oraya bir oyun yapabiliriz. Eğer Digi güzel bir oyun kurarsa oraya. Onu orada kesemeyiz. Şu Turtle'a bir yaklaşın. Turtle'ı alalım.
İçeriye göz atmak ister misin?
Direkt fiske attı. Psikopat mısın oğlum? Bir sal. Abi fokus attılar bana ya. O Turtle'ı da veririz. Adamlar mantıklı oynadı orada. Cidden mantıklı oynadılar. Bu arada Rabileri çok iyi oynuyor.
Oyun çığ.
Lancelot oradan güzel stack aldı. Vallahi vurursa bayıltır Ömer, dikkatli oyna kanka. Geldim ben de.
Tamam.
Ultim var.
Hadi bana.
Çok az canı var. Çok güzel.
Bu yalnız bizi orada oynayabilir ha. Biraz dikkat etmemiz lazım.
Harika bir beste.
Blue'dan falan sekecek olursa. Demek istediğim buydu.
Oo.
Yine yakalandık. Güzel. Çıkarken orada ona bir kestim. Bunu da keserim. Bunu keseriz abi. Bunu keseriz. Bu kaçamaz. Hop. Buydan da öylece çıktık. O da bende kalır. Yat aşağı. Abi salsana manyağımı atayım ya.
Hadi daha.
Gereksiz yani. Niye kaçarsın ki? Bu arada ona bir hasar çıkartırsam tekleme ihtimalim var. Da zorlamayacağım. Tamam zaten ısla manyak süresi geçti yani. Buradan hemen Blue'umu alayım ben. Bence orada güzel fightladık Ömer. Sen ne düşünüyorsun?
Aynen öyle de. Çok fokus yedi.
Geldim, gördüm seni.
Var. Bait diyebilirim.
Gördüm seni oraya. Bekle kanka. Lancelot'un skill'lerinin bitmesini bekleyeceğim ama. Yani ona göre oynarsan daha iyi olur.
Sen bana geliyor.
Çok güzel sekti bu arada. Ultimi de faillemiş olduk.
Uyu geldi, uyu geldi.
Gördüm gördüm.
Harika bir beste yapacağım.
Verdim slow'u.
Güzel.
Yok.
Oraya güzel bir oyun attık.
Kaplumbağa var. Eksikler. Gel gel gel. Kaplumbağa boş. Geri.
Canım az ama bak. Yani Lancelot oradan sekerse falan
Tamam, ben tanklarım ya.
ikimiz de kesme ihtimali var. Güzel abi.
Ben görüşünü vereyim sana.
Oradan bu arada yine minyondan sekecek olursa sıkıntı. Güzel maç dönüyor. Hoşuma gitti şu an maç çekişmeli. Lancelot çarpanı nedense yeşilimi attı benim. Yeşili atmaya çalıştı ama bana attı. Red'imi aldım.
U'nun W'si yok.
Güzel. Ölmeyeyim ama. Güzel. Fight'ları güzel çeviriyoruz bu arada. Ne kadar süreden sonra
Zaten uzarsa bizde ya. Lancelot'un hasarı yetmiyor.
şu an o biraz şey kaldı da acaba buradan bir yerden ben o şeyi de tekleyebilir miyim diye düşünüyorum.
Late'de.
Veyli ama zıplatabilir beni ya. Hiç zorlamayacağım o yüzden. Kuleyi alıp hemen onun redine dönelim.
Hadi daha hızlı.
Hii, çok kötü yakalandım. Çok iyisin Digi. Neyse zorlamayacağım orayı. Minyon geldi. Minyon gelmeseydi bu arada o da ölmüştü.
Lancelot'un skill'lerini almaya çalışacağım.
Çekti. Aa, ultisi varmış. O kill bende kalsaydı var ya canım doluyordu, çıkardım kuleden. Neyse sorun yok kanka. Digi faktörü çok güzel oldu bu arada. Yani cidden o kitle kontrolleri falan.
Sen ölmüşsün.
Aynen az önce şeyi kestin ya sen.
Aynen.
Rabi'yi kestin ya. Ben ondan can alırım diye kuleyi tanklayarak girdim içeriye. Sen de kalınca oyunun boşa çıktı. Sorun yok kanka. Baya zaten gayet öndeyim.
Cesaretimiz var zaten ya.
Ölüm çığlıklarım bana melodi gibi geliyor.
Kolay kolay can da çalamazlar.
Bu oyun yani orada boş boş kastırmazsak 12 orduyla çok rahat bitirebiliriz bu oyunu. Kasarsa yalnız o Lancelot sıkıntı yapabilir.
Late'de hasar düştüğü için pek vuracağını zannetmiyorum ya.
Görüşü de alayım.
Şöyle göz atmak ister misin?
Lancelot'un.
Arkadan geliyorum aslında oraya var ya bir hasar oturtursam. Buna bir tane daha vurabilir miyim? Düz vuruşta da keserim ben bunu. Kimde kaldı o 3-3?
Kule kan.
Tam göremedim onu ama. Şu kuleyi açalım hemen.
Başkası için değil.
Aslında buff'ı da çıktı Lancelot'un. Onu alsam var ya iyice düşer oyundan.
İçeriye göz atmak ister misin?
Valen'in ultisini aldım.
Güzel.
Kaçmayı
Ultim 7 saniye bu arada. Şöyle bir ulti denemesi yapayım mı? Aa, ölümsüzünü alamadım onun.
Bu iyi geliyor.
Güzel.
Güzel.
Çok iyi.
Üst kule açılır.
Rahat aldık bu oyunu ya. Ben pek zorlanmadım yani.
İçeriye göz atmak.
Rabin'in ultisi yok.
Ultisi yoksa oraya oynarım.
Franco'nun da yok. Da öldüm ben galiba. Fiskesi de yok.
Bunlar beni burada şimdi tek yakaladılar.
Franco'nun ultisi yok sanırsam. Doşladığını düşünüyorum. Pek görünmedi o sıra.
Kaçmayı aklına bile.
Şu ayakkabımı ben bir artık bekleme süresine çevireyim. Daha fazla skill atmak istiyorum. Hasarım zaten yeterince pekişti.
İçeriye göz atmak ister misin?
Abi şu hasara bakar mısınız ya? Var ya aşığım şu hero'ya. Bir de oradan çıkarsam çok iyi olur. Güzel. Hemen hemen hepsinden ultiyi aldım bu arada. Ömer oynayacaksan rahat bir şekilde oynayabilirsin.
Başkası için değil.
Tamam geliyor. Lord var aslında. Lane'ler de önde.
Şu
Hadi daha hızlı.
Franco Lord görüş almaya gidiyor ama Franco'yu keseriz.
yaklaşıyorum ben de oraya. Nerede o?
Buralarda bir yerde.
Senin çığlıkların bana melodi.
Ha burada.
Tamam siz onu kesin abi. Ben bunları gene biraz bastıracağım içeri doğru. Yaklaştım zaten oraya. Siz onu kestiniz sanırsam.
İçeriye göz atmak.
Gir abi direkt orada.
Yalnız Dig'in ultisi yok.
Hadi daha hızlı.
Çarpımı attım. Şöyle ormanları döne döne de canım doldurayım da.
İster misin?
Hiç base atmadan.
Ben bir ultileri almayı deneyeyim mi? Lord önü.
Bence hiç
Lancelot yukarıda satıyor.
gördüm onu. O skill'lerini oradan kaçıracak.
Kaçamaz, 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 kaçamaz.
Sattı. Güzel. Bir tane de eksikler. Şimdi daha rahat fightlayabiliriz. Aslında keşke ultimi ona harcamasaydım. Zaten kesmiştik. Şu an toplu bir hasar çıkartabilirim.
Bak kuleyi değişmişiz.
Dig'in ultisi var mı acaba? Farmlar da güzel.
Ligin ultisi var. Da çekildi.
Tek attık. Zaten canı çok azdı. Bu bizi çekmesin toplu bir şekilde ama.
Bitti maç ya. Tam ultileri aldı.
Ah be, tam ultim geldiği anda öldüm. Her maç sonunda böyle ölüyorum ben ya. Neyse sorun yok abi. Bence güzel bir maç çıkarttığımızı düşünüyorum. Ömer eline sağlık. Bu arada Ömer tank main normalde.
Eline sağlık.
Yanımda tank oynamaya gelmişti ama solo Benedetta kaldı. Umarım ilerleyen videolarda şeyden de güzel bir tank görürüz Ömer'den de. Hemen şöyle bir skor tablosunu göstermek istiyorum size. Bir saniye bekleteceğim. Şuradan kameramızla facecam'imizi de kapatalım. Kapatamadım. <laughs> Şöyle göstereyim. Change 12-1 oynamış. Güzel. MVP hak etti yani. Karşıda da pek bir
Tanklık görevini ben yapmışım zaten ya.
bakayım.
%25 tanklamışım.
49K ile <laughs> aynen yani takımda Digi varken tank almamız zaten mantıksız olurdu. Neyse çok da lafı uzatmak istemiyorum açıkçası. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz bu videoya yorum ve like atıp kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Ömer eline sağlık dostum.
Eline sağlık. İyi yayınlar.
<laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Look in my eyes, I'm on the rise, rise.